Görüşüyorsanız yalnız bırakalım isterseniz.
Ha, olur.
Yani fena mı?
Size kolay gelsin.
Kolay gelsin.
<laughs>
Salak. Ne ara attın da kabul ettin onu gerizekalı.
Kendi kendine bir gün. 1-7-2 bu arada.
Vallahi
Lan ay! Ay.
Bagajda kaldım.
Lan! Lan! Lan!
Abi ya.
Abi ne oldu?
Çok kötü oldu.
Abi açılın, bana da yer verin. Bir açılın, param var borcum.
Abi ya.
Abi bir şey var.
Değil ya. Faruk abiye ne diyeceğiz?
Benim yani.
Yüksek ihtimalle halen olay yerinde. Bir yerde saklanıyor şu an.
Çaprazlama çıksana. Ya. Ya işte. Maymun zeka testi ya.
Nasıl ya? Vay be, komiser değiliz ya.
Kaldırımlar yani.
Sen ne geçir anlayayım.
Kaldırımlar.
İlgili abi şunu bak. Şeytan doldurur. Her önüne gelen silah mı çekecek lan bana bu şehirde?
Ne dedin sen?
Ya bir şey demedim, arasına yükseliyorum.
Sikerim belanı ha.
Tamam.
Hep de bana yükseliyorsun amına koyayım.
Amirim geçmiş olsun valla.
Bugün de
Ama çok güzel bir laf var. Çok güzel bir laf var. Herkes hak ettiğini yaşar amirim, yanlış anlaşılma olmaz.
Evet.
Amirim ben gidiyorum o zaman.
Nasıl yani?
Sen
İyi görevler amirim.
Bunun mermisi kaçtı
hızlı git, hızlı git, hızlı git.
Aç.
Amirim görüşürüz.
Görüşürüz. Hep senin üzerine oynuyorlar ya. Niye böyle?
Sevilmiyoruz be amirim, ne yapalım? Biz de böyle kabullendik. Bir sevenimiz var hepsini Allah razı olsun ona.
Ben seviyorum oğlum seni.
Allah razı olsun ya.
Şerefsiz olalım, hain olalım, zındık olalım, itin unsuzun önünde gideni olalım. Orospu çocuğu olalım.
Ne yapıyorsun be manyak?
Bu manyak manyak bunu şey yaptı çok.
Kaza rolü
İnanılmaz atladı, dedim ki atlayamayacak şey kalır diye.
Rolüne göre geliyor.
Allah'ım şoktayım.
Bak kaçtı mesela, bitti yani, anladın mı?
Dedim ki o hızlı atlayamaz aşağı. Lan lan lan.
Hayır hayır.
Beyazı bende.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Dur diğeri nerede ki?
Mola paspasına.
Yok istemiyor.
Mola paspasına.
Bahar, ben 3 ay sonra 31 yaşına gireceğim.
Behzat mola paspasına.
<laughs> Allah aşkına.
Behzat mola paspasına dedim. Mola paspasına Behzat. Otur şimdi.
Behzat.
Behzat.
Gökler verdi, gökler aldı.
Ama yani bu kadar üzüleceğini düşünmemiştim.
Adam canına kıydı.
<laughs> Adam Allah'laştı ya.
Merhaba Amerikalı. Allah. Aa.
Son anda duydum ha.
Arkandayım.
Oo, ağzıma verdi.
Şey söylesene bana. Plakanı söylesene.
Bu ne amına koyayım?
Bilmiyorum. Başka bir olay bize patlıyor değil mi şu an? Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oldu?
San Andreas State Police araç motorlarını kapatın.
Şu anda gireceğim kişiler arasında Şükrü var. Melek Doktor var. Bir de kim vardı?
Çok güzel. Şu an gireceğim kişiler arasında mı dedi?
Yok, şu an 3 kişi sanırım böyle.
Hey hey hey.
Güzel. Biz de ben Melis Kuzey bir eve girmeyi planlıyoruz da bakalım.
Oo hayırlı olsun ya.
Yani o yüzden şu anda maalesef borç veremeyeceğim Faysal'cığım.
Tamam canım.
Tamamdır.
Bu mantıkla sen çok yaşarsın.
Eyvallah.
Tabii. Rast.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Dolandırıcılık işleri çok aksıyor bugünlerde ya.
Burada çalıştığın için bana bir 10 bin dolar atar mısın?
<laughs> Niye Bu kadın sana para veriyor mu çalıştığı için?
O para kazanıyor benim üzerimden.
Senin üzerinden para mı kazanıyor?
Tabii.
Behzat'ı pazarlıyorum ben.
<laughs> Orospu mu? Benim üzerimden para kazanıyor da.
Merhaba, ben Pezevenk Bahar.
Vefa yetiş.
<laughs>
Orospu olmuş Mesut.
Bahar Manukyan ben.
Acil.
Kısacağım. <laughs> Mama da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendinizi pazarlamayı düşünür müydünüz?
Bahar ben kaç para ederim?
<laughs> 5 kuruş.